Abdestini alanlar, kıyam rükû yapanlar. Abdestini alanlar, kıyam rükû yapanlar. Hem secdeye varanlar, yakın olur ALLAH'a. Hem secdeye varanlar, yakın olur ALLAH'a. Nisbetini terk eden, cümle günahtan geçen. Nisbetini terk eden, cümle günahtan geçen. Hay olanı zevk eden, yakın olur ALLAH'a. Hay olanı zevk eden, yakın olur ALLAH'a. Vehbi ilim dolanlar, küntü kenzi bulanlar, Hak'tan ikram alanlar, yakın olur ALLAH'a. Hak'tan ikram alanlar, yakın olur ALLAH'a. Kulağını açanlar, Hak katına çıkanlar, Kelamullah duyanlar, yakın olur ALLAH'a. Kelamullah duyanlar, yakın olur ALLAH'a.
Dünyasından geçenler, mahrem yere girenler, cemalullah görenler yakın olur Allah'a. Cemalullah görenler yakın olur Allah'a. İsteği hak olanlar, canda canan bulanlar, hak ruhunu alanlar yakın olur Allah'a. Hak ruhunu alanlar yakın olur Allah'a. Muhammed'i sevenler, muhabbete girenler, hakikata erenler yakın olur Allah'a. Hakikata erenler yakın olur Allah'a. Erdinç nurla dolanlar, Muhammed'e kokanlar, Erdinç nurla dolanlar, Muhammed'e kokanlar, Allah dostu olanlar yakın olur Allah'a. Allah dostu olanlar yakın olur Allah'a.
Erdinç nurla dolanlar, Muhammed'e kokanlar, Allah dostu olanlar yakın olur ALLAH'a. Allah dostu olanlar yakın olur ALLAH'a. Hu.